Sabaha kadar ağlamışım, bir gözlerime bak. Ağlamadım bu arada. Bir şey yapsam da söylemem de. Günaydın. Nasılsınız? Çıkmış, helal olsun.
Beni istemeye geldiklerinde ne yapacaksınız?
Bir şey diyeyim mi?
Hissediyorsunuz kendinizi? Arkadaşlar günaydın. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Yine nereye bakacağımı karıştırıyorum. Çok güzel bir şeye başlıyoruz. Sizinle hem makyaj değil. Sizinle hem yüz bakımı yapalım hem de konuşalım. Aralıklog başlatıyoruz. Ben size sordum. Siz de olur başlat dediniz. Her güne bir tane video gelecek. Her güne bir tane vlog gelecek. Neler yaptığımızla ilgili. Bugün çok güzel bir şey yapıyoruz. Bugün kız istemeye gidiyoruz arkadaşlar. Neler sürdüğümü de göstereyim size. Şuna bayılıyorum. Reklam değil bu arada hiçbiri ama şuna gerçekten bayılıyorum. Evet, kız istemeye gideceğiz. Şaka değil. <laughs> Saçlarıma krem sürmeden önce hep yüzüme sürerim ki saçlarımı sürmek için aldığım krem yüzüme bulaşmasın diye. Böyle de değişeyim ya. Ama bunlar çok güzel. Bu birazcık kuruduğuna göre açıl. Bunun kırmızısını kullanıyordum. Hatta onu da göstereyim size. O da bitmedi. Bunlar da reklam değil. Ama o bitmemesine rağmen bunu daha önce yine kullanmıştım. Bilmiyorum, bunu daha çok beğendim. Bir de leke karşıtı falan olduğu için daha çok hoşuma gittiği için bunu kullanıyorum. Yaz kış fark etmiyor. Hep kullanıyorum bunu. Gece sabaha kadar ağlamışım. Bir gözlerime bak. Ağlamadım bu arada. Gerçi öyle bir şey yapsam da söylemem de. Ağladığımı. Ama gerçekten ağlamadım. <laughs> Neyse. Nereye gidiyorsun derseniz İstanbul'a gidiyorum. Yani bir sürü park yeri sorunu yaşayacağız şimdi. Durup dururken. Allah'ım saça bak. Nasıl toplanacağım ben? Tamam. Bakar mısınız nasıl parlıyor? Parıldıyorum şu an. Yani benim hayatımın temelinde şu ikisi olabilir. Bir de rimelim. Rimelim. Saçlarım içinde bu var. Bu olmadan gerçekten hiçbir şey yapamazmışım. Onu fark ediyorum. Bu da reklam değil. Benim kahvesiz bir gün geçirdiğimi düşünebiliyor musunuz? Tabii ki hayır. Pijamam çok tatlı değil mi? O zaman ben bir hazırlanıp geliyorum. Öyle bakmayın. Video azıcık oynayın.
Sen ne beni oyala, ne omuz ovala, işime bakarım. Arkadaşlar size en son hazırlanırken bıraktım.
Sedana var, döndüremedi.
Bakın kimlerin yanındayım şu an. Size en son evet hazırlanırken bıraktım.
Yine geldik bu mahalleye.
Yine bu mahalledeyiz.
Salak sen o video yapmadın mı daha?
Ne?
O video yapmadın mı?
Diğerini attım.
Gel böyle.
Diğerini atalı çok oldu ama. Bakın nazar değdirdiniz 2 dakikada, görüyor musunuz? Düşüyordu. Çok saçma bir şekilde yine park yeri aradık ama bu sefer daha kolay bulduk. Galiba Buğra daha zor bulmuştu. Bakın nasıl gittiğimizi göstereceğim şimdi size. Neden bu kadar çirkin çıkıyorum burada?
Bir telefonla bahane arıyorsun.
Ne? Şarkı vardı bir tane. Ne? Ne? Kız istemeye böyle gidiliyor mu?
Nasıl gideceğiz?
<laughs> Nasıl gideceğiz?
Zile çalacağız, isteyeceğiz işte.
Beğendin mi?
Reklamını yap, satış hemen.
Reklam değildir.
Ben ona güvenmiştim.
Avucuma sıkayım mı? Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Kızı çok ağır ya.
Ağır mı?
Ne var bunda?
Abi sık bir 5 dakika şey yap bekle.
Aa, beğenmedim ben bunu.
Valla. Tamam o zaman sana başka yapacağım.
Çok güzel yapmış ama aa.
Güvenmiştim.
Ne? Kızı kime isteyeceğiz?
Çok oluyor.
Vermezlerse ne yapıyoruz?
Alacağız her türlü artık kaçır.
Çok üzüldüm.
Buğra kızı vermezlerse ne yapacağız?
Çıkmayacağız evden.
<laughs>
Haftaya bir daha gideceğiz. Ama haftaya ben yokum. İstanbul'da değilim.
Görüşmeyeli nasılsınız arkadaşlar?
Bir şey söyleyeceğim.
Merhabalar.
Bu daha yeni mi telefon açıyorsun be?
Beni istemeye geldiklerinde ne yapacağız?
Öyle bir şey olacak mı?
Sen daha yeni mi telefon açıyorsun?
Nasıl yani?
Evet.
Beni istemeye geldiklerinde ne yapacaksınız?
<laughs> Bir şey değil mi?
Verecek misiniz beni?
Hayırdır?
Bir şey diyeceğim.
Şu tayfadan alabilirler mi? <laughs>
Bir dakika, bir şey soruyorum ya. Beni istemeye geldiklerinde verecek misiniz?
Her kapının başına bir tane adam dikilecek.
Neyin başına?
Her kapının.
<laughs>
Şöyle alıp alın şunu diye. İki ucu var. Ya hiç vermeyeceğiz ya istemeden vereceğiz böyle hani.
Şu an hangisindesiniz peki?
İstemeden verme.
Aa, çekiliyor muyuz biz?
Şu an istemeden
Tamam sen alışık olman
Şu
veriyorsunuz yani.
lazım.
an evet.
Ciddiye binince ayrı bir şey.
Evet tabii duruma göre iş ciddiye binince siyah giyen olanlar.
İş ciddiye binince vermeyecek misiniz?
5-6 kere getirtebilirsin.
Duyurulur.
Ben bakacağım.
İş ciddiye binince vermiyorlarmış.
Tipini beğenmezsem önce söz bende olduğu için yok diyeceğim. Sonra diyeceğim Emre abi gelin.
Yes.
Emre abi gelin.
Kardeşim tamam ablan olabilir ama en büyük benim.
Böyle yan yana oturacağız.
Hayır. Arkadaşlar farkında mısınız? Beni vermiyorlar şu an.
Ama sana yetki devri. Sen sonuçta buna katlanıyorsun.
Tamam hadi.
<laughs> Buğra sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani sen Hayır bir dakika, sen beni direkt veriyor musun yani?
Siyahları giymişsiniz ya.
He ya. Ya başka bir şey Bir şey yok.
Vermiyor musun?
Gel bak bizde.
Sen
Ben Yeşilaycıyım arkadaşlar, biliyorsunuz.
Ya sigarayı bırak.
Nereye bıraktın tam olarak?
Sağ, sol cebime.
Biz düzenli olarak bırakıyoruz. Arkadaki araba çıkmış.
Dur bakalım senin arabada hasar var mı?
Saçmalama. Yoktur değil mi? Vallahi hiçbir çizik bile olmadan çıkmış. Helal olsun.
Hadi pin pin.
Bu tarafa mı oturuyordum ben?
İstediğin yere.
Bunu şeye.
Arka arkaya gitsek mi olur?
Şeref verdiniz. Allah'ın emrini, peygamberin isteğini getirdiniz. Sağ olun.
Allah hepsini güle güle geçim versin.
Amin. Mesut olsunlar. Kızım ne diyorsun? Bir şey diyorsan bak. Allah tamamını erdirsin. Hayırlı uğurlu olsun. Her iki taraf için de huzur, mutluluk.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? <laughs>
Fondip yapmadın suyu.
Damat bey, <laughs> tuzu yanlış yere mi koymuşlar?
Evet, bravo.
İşte bu. Bugünü bitirdik. Bu Aralık vlogumuzun birincisiydi. Bilmiyorum, bugün çok karışık, karmaşık ve hızlı bir gündü benim için. Çok hızlı geçti çünkü kız istemeye gittik. Çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım. Bunun dışında herhangi bir şey yapamadım. Yolda biraz video çekeyim dedim ama biraz da trafik vardı ve aileyle bir yere gidince biliyorsunuz ki biraz sıkıntı oluyor. O yüzden yolda da çok fazla bir şey çekememiş olabilirim. Ama güzel bir gündü bence, güzel geçti. En azından ben mutluydum. <laughs> Aralığın ilk gününden mutluyum. Şu an huzurluyum ve diyorum ki her şeyi halledeceğiz. İkinci günden, yani yarın okula gideceğiz. Yarın tekrar bir şeyler çekmeye çalışacağım. Daha fazla ev içindeyken veya kendimle uğraşırken, hedeflerime odaklanırken videolar atmak daha mantıklı olacak biliyorum. Ama şöyle bir durum var. Her güne bir vlog atacağım. Ve bugünüm bu şekilde geçti. Benim pazar günüm böyle geçti. Şimdi birazcık dinlenmem gerekiyor. Ben şu an çok yorgun olduğumun farkındayım. Aa, arkada benim ayıcığımı görmüyorsunuz. Bakın ayıcığıma. Çok tatlı değil mi? Umarım görünüyordur. Evet, görünüyor. Ona sarılıp yatıyorum biliyor musunuz? Çok tatlı bir şey, çok şeker.
Bugünüm dediğim gibi böyle geçti. Kızı aldınız mı derseniz aldık. Birazcık o aralarda şey muhabbet de yaptık. Beni istemeye geldiklerinde siz ne yapacaksınız muhabbeti oldu bizimkilerle. Biri şey diyor, biz seni direkt fırlatacağız, atacağız. Biri şey diyor, hayır diyor, iş ciddiye bindiği zaman o iş öyle olmaz. Bilmiyorum yani. Beni istemeye geldikleri ne olacak bilmiyorum. Ona hep beraber bakacağız. Belki onun da videosu gelir. Gerçi kendim onun videosunu çekemem herhalde. Belki de çekerim. Neyse, çok fazla saçmaladım. Ben çok yoruldum. Ben kaçıyorum. Umarım izlerken birazcık keyif almışsınızdır. Çok fazla bir şey çekemedim ama çekmeye çalıştım. Kendinize çok dikkat edin. Yarın görüşürüz.